Çerkes Paganizmi nedir? Çerkes Paganizmi, Çerkes halkının geleneksel etnik dini olarak bilinir. Temel inançları, baş tanrı Thaşo'ya ibadet etmek üzerine kuruludur. Thaşo, yaratıcı ve sonsuz döngünün dışında kalan bir varlık olarak kabul edilir. Çerkes paganizminde birçok tanrı ve tanrıça bulunur. Örneğin, Şible Yıldırım tanrısı, Tilepş ateş ve demir tanrısı, Mezita orman ve avcıların tanrısı gibi. Ruhlar öldükten sonra dünyada yaptıkları işlere göre ödüllendirilir ve ataların ruhlarına büyük önem verilir. Bu nedenle cenaze şölenleri düzenlenir ve anma yemekleri yapılır. Çerkes paganizmi, antik dönemde Yunan mitolojisiyle de bazı benzerlikler taşır. Örneğin, Mezita Çerkes orman tanrısıyla Yunan mitolojisindeki Pan arasında paralellikler bulunur. İslam'ın Çerkesler arasında yayılmasından sonra bu inanç azalmış olsa da günümüzde hala birçok kişi bu geleneksel dinin izlerini taşımaktadır. Video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayınız.